Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yatırımsız oyun videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yatırım yapmadan para nasıl kazanılır sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Ancak videomuza başlamadan önce sizden rica ediyorum kanala abone olmayı, videolara beğenmeyi ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın ki atılan videolardan anında haberiniz olabilsin. Ayrıca her gün saat on sekiz sıfır sıfırda videolarımız kanalımızdan yayınlanmaktadır. Girip oradan izleyebilirsiniz. Gelin kısaca size oyunu anlatayım. Oyun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan Google Play üzerinden oyunu ücretsiz bir şekilde indirebileceksiniz. Oyunu indirdikten sonra yapmanız gereken tek şey kullanıcı adınızla oyuna giriş yapmak. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada yapmamız gereken Start butonuna basıp gerekli izinleri verdikten sonra telefonu ekranı açık bir şekilde yan tarafa bırakmanız yeterli olacaktır. Peki biz bu işlemleri yaparak nasıl para kazanıyoruz? Oyunun mantığı nedir diye soracak olursanız, biz play butonuna basıp gerekli izinleri verdikten sonra oyun arka planda reklam izleyerek bize para kazandırıyor arkadaşlar. Bu oyunu gün içerisinde oynamanız pek mümkün olmasa da gece yatarken veya boş zamanlarınızda Wi-Fi'ye bağlı bir şekilde oyun oynarsanız hem internetinizden hem vaktinizden gitmemiş olacak. Ayrıca para kazanacaksınız arkadaşlar. Bu oyundan ikinci bir para kazanma yöntemine geçecek olursak bu da arkadaşlarımızı davet etmektir. Bunu nereden yapıyoruz? Sol alt kısımda bulunan butona gelip tıklıyoruz. Buradan bizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan oyunun linkini copy linkten kopyalıyoruz. Arkadaşımıza yolluyoruz. Arkadaşımız link üzerinden oyunu indirip kullanıcı adıyla giriş yaptıktan sonra sıfır nokta on dolar bizim hesabımıza yansıyor. Ayrıca onun kazanmış olduğu ücretten de yüzde yirmi komisyon elde ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yatırımsız uygulamalarda önemli olan kişi sayısıdır. Örneğin bu oyunu yüz kişiye yolladığınızda kullanıcı adıyla giriş yaptıktan sonra on dolar, iki yüz kişiye gönderdiğiniz zaman da yirmi dolar sırf davet etmeden kazanabilirsiniz. Ayrıca yüz veya iki yüze ulaştığınız zaman da aylık sizi tatmin edecek tutara ulaşabilirsiniz. Üçüncü bir para kazanma yöntemine geçecek olursak sol alt kısmına hediye kutusuna tıklıyoruz. Buradan etkinlikleri ve oyunları görüyorsunuz. Oyunlar mantığı hemen hemen aynı. Etkinliklerde girip şartlarını yerine getirdikten sonra da buradan da para kazanabilirsiniz. Sağ alt tarafta da burada en çok kazanan kullanıcıları görüyorsunuz. Burada dakikalar ve gün sayısını da buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sağ alt tarafa tıkladığımız zaman da buradan da cüzdan bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Kazandığımız paraları buradan çekebiliriz. Parayı çek çekebilmemiz için iki şartımız var. Birincisi sıfır nokta otuz beş dolara ulaşması gerekiyor paramızın. İkincisi Bu görmüş olduğunuz borsalardan herhangi birinize kaydınızın olması gerekiyor. Direkt banka hesabına maalesef çekim yapamıyoruz. Arkadaşlar, oyunun yaptığı ödemeler medyada yüz nokta com sitesinden yayınlanmaktadır. Sitenin linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan girip kontrol edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çekmemi istediğiniz içerik olursa da yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.